Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Trabzonspor kariyerimize nokta koyuyoruz. Yeni takımımız ise Atletico Madrid oluyor. Diego Simeone'den sonra Oğuzhan Hoca Atletico Madrid'in başına geçiyor. İmzamızı attık. Evet, Atletico Madrid'in başına geçtik Oğuzhan Hoca ile beraber. Bütçe artışımız 105 milyon. Atletico Madrid'in kadrosunu biraz incelemeye geçelim. 36 yaşında bir Griezmann, 27 yaşında bir Alvarez, 24 yaşında Barrios, 33 yaşında De Paul, 24 yaşında Simeone, 32 yaşında, 24 yaşında Lenglet 32 yaşında, Hancko 29, Baena 25 yaşında, Kaleci Oblak ise 34 yaşında. Güzel isimler var. Almada var, Cucurella var. Rivas diye bir topçu var. Kimin rejeni Allah bilir. Güzel. Bütçemiz de güzel. Almamız gereken isimler biraz belli gibi ama burada taktiği bir değiştirmem gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, formasyonu ayarladım. 4-4-1-1 olarak oynayacağız yeni takımımızda. Bir sağ bek almamız gerekiyor. Bir merkez orta saha almamız gerekiyor. Onun dışında rotasyona yapacağımız hamleler var. Russo'yu yollayıp belki yedek kaleci alabiliriz. Oblak kalabilir. Onun dışında almak istediğim çok bir oyuncu yok. Oyuncularımız sağlam. Belki Jimenez'i değiştirebilirim. Sağ stopere upgrade yapabiliriz. Sağ bekle beraber. Taktiğimiz de bu şekil. Birkaç isim transfer listesine ekledim. Griezmann, De Paul, Lemar, Musso, Jimenez, Lenglet, Galan, Bri ve Rugari, El Jabari. Bir sağ bek, bir stoper, bir orta saha, bir orta saha için rotasyon ve Maruyama'yı eski takımımızdan getirip kiralayacağız. Takasta oyuncu verdim Lemar. Kabul etmediler. Rugari'yi istediler. Rugari'yi de zaten satılık listesine koymuştuk. O yüzden Rugari artı 1300'e anlaşıyoruz. Evet, Atletico Madrid'in başında ilk transferimizi gerçekleştirdik. Sağ beke Jose Carmona'yı Rugari artı 1300'e kapattık. Joelinton'la da anlaştık. Yine bir takas. Thomas Lemar'ı verdik ve üstüne 19 verdik. Zaten sözleşmesi bitiyordu. Satış payı da var %10 da. Joelinton'u bu saatten sonra satmayız zaten diye düşünüyorum. Takımımızın başında ikinci transferimiz de gerçekleşti. Joelinton'u kadromuza kattık. Fiziksel ve hava toplarını kazanacak. Orta sahada basmadık yer bırakmayacak bir topçu. Hoş geldin Joelinton takımımıza. Formayı sırtına geçirdi Joelinton. Oğuzhan Hoca'yla pozunu kesiyor kameralara. Marc Guehi için de Jose Maria Jimenez'i kafa kafaya üstüne 20 milyon vererek takasa girdim. Kabul ettiler ama parayı biraz çok istediler abi. Ne sen beni üz ne ben seni hocam. Ver elini sıkışalım.
Üçüncü transferimiz de stopere oluyor. Marc Guehi takıma hayırlı uğurlu olsun. Kulüp binasından içeriye daldı aslan parçası. Blackburn Rovers'ın başındayken FA Cup'ta Crystal Palace'la denk düştüğümüzde seni bir gün takımıma alacağım demiştim. Ve o gün bugün Guehi, o gün bugün 3 numarayı sırtına geçirdi. Genç Maruyama'yı da kadromuza kattık. Bu çocuğu kiralayacağız. 620 bin artı Pablo Perez'i verdik. Diego Simeone ile Naipan içinde 13,5 artı %4 satış payıyla anlaştık. Diego Simeone hocam City'ye gitmiş. Biz de onun yerine Atletico Madrid'e denk geldik. Güzel bir karşılaşma oldu. Makul bir teklif dedi menajer hanımefendi. 5. transferimiz oluyor sanırsam. Maruyama'yı saymayalım ama 4. transferimiz oluyor. Naipan rotasyona. Takımda ilk ayrılık gerçekleşiyor. Xavi Galan sol bekimiz. Takımda bir diğer ayrılık da Rodrigo de Paul'dan geliyor. Napoli'ye hayırlı uğurlu olsun. Takımda bir ayrılık daha var. Barrios. 165 milyona Aston Villa'ya gidiyor abi. Gitmez sandık. Aston Villa o paraları veremez sandık. Adamlar verdi ama. <laughs> Maalesef ki verdiler yani. Neyse, kimse vazgeçilmez değil. Kariyerinde başarılar diliyoruz Barrios için. Güzel bir meblağ cebimize girecek. Bir yıldız transferi yapmanın zamanı artık. Anthony Griezmann da takımdan ayrılıyor. Getafe'nin yolunu tutuyor. Buradan hemen kulübün önündeki duraktan otobüse atlayacak ve Getafe'de inecek. Bir isimle daha vedalaşıyoruz. Maruyama. Kendisini aldık kiralamak için. Trabzonspor'da kalmasını istemedim. Bu Genco'da çünkü ışık görüyorum. Görüşürüz aslanım. Cardiff'te kendini geliştir de gel. Aday listesine yine isimler ekledim ben. Camavinga. Burada Jarugezer, Barella ve stopere de Diomande, Hincapie ve Trabzonspor'un başındayken karşımıza gelen Inacio. Camavinga'yı ben bir deneyeceğim. Aa, abi transfer serbest kalma maddesini de öyle al diyor. Hocam kemiksiz 100. Ver elini anlaşalım hadi. Daha stoper alacağım hadi. Anlaştık. Takımımızın yeni orta sahası, yeni dinamosu Nicolo Barella oluyor. Yıldız şekilde mi gelecek? Evet. Paşa geldi paşa. Topu da imzalıyor çocuğun. Yeni 8 numaramız Nicolo Barella oluyor. Inter'den aldık getirdik. Oğuzhan Hoca nerelerden geldik diyor be.
Blackburn Rovers zamanları böyle gözünde canlanıyor resmen. Oğuzhan Hoca 7 numarayı takdim ediyor Barella'ya. Diomande için 72,5 artı %6 da sonraki satıştan pay şeklinde anlaştık. Diomande'yi takımımıza kattık. Hanımefendi de çok yardımcı oldu sağ olsun. Tandemi komple değiştirdik. Diomande ve Guhe'ye bıraktık. Oğuzhan Hoca geliyor, karşılıyor yeni stoperini. Yani Camavinga'yı almak isterdim de çok pahalı ya. Kimler gidecek? Hançko ve Cardoso gidecek. Sol orta sahamız okey. Rotasyon olarak. Raspadori bence bizi götürebilir. Orta sahamızda Naipan var rotasyonda. Bir santrafor yedeği daha Martin var. Sağ bek zaten hazır. Stoper bence yedeklememiz gerekecek. Orta saha yedeklememiz gerekecek. Onun dışında bir de sol bek, bir de kaleci yedeklememiz gerekebilir. Onun dışında başka yapmamız gereken transfer hamlesi olduğunu düşünmüyorum. Şu an baktığım zaman hem biraz gençleştirdik. Defans hattı özellikle. Orta saha genç olmasa bile fiziksel olarak, git gel ciğer olarak burada görüş, her türlü her şey var. Almada maşallahı var aslan parçasının be. Simeone zaten akıyor. 91 hız. Baena 83 hız ama pasları falan çok tehlikeli. Alvarez zaten ileride bizim bitiricimiz olacak. Oblak'la da bir yıl uzattık. O da bir yıl daha takımda kalacak. Yeni sezonda yeni hedeflerimiz var. Atletico Madrid'in başına geçtik. İsimler gönderdik. Yeni isimler kadromuza kattık. Bakalım zaman ne getirir ne götürür bilemeyiz. Daha isim eklemeye çalışacağız takıma. Belki takımdan ayrılacak isimler de olacak. Yeni sezona Atletico Madrid'le zımba gibi girmek istiyoruz. Hem ligi hem Şampiyonlar Ligi'ni hem kupayı, İspanya Kupası'nı almak istiyoruz. Oğuzhan Hoca ile yeni hedefler Atletico Madrid'de başlıyor diyelim. 3. sezonumuzun ilk girizgah videosu bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Adios amigos çocuklar.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.